Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Ergen Psikiyatri Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Halit Necmi Uçar öncülüğünde kamu kaynaklarının verimli kullanılması adına bir program geliştirildi. Üniversitenin desteklediği proje yaklaşık altı aydır anabilim dalında kullanılıyor. Qmind isimli programa bilgisayar, telefon ve tablet üzerinden de kolayca ulaşılabilir. Doçent Doktor Uçar, projeyi çocuk ergen psikiyatri anabilim dalında sıklıkla kullanılan ölçek ve formların dijital ortama aktarılması amacıyla geliştirdiklerini belirtti.
Hastaların depresyonlarını, dikkat eksikliğini, işte kaygı düzeylerini takip ettiğimiz birçok formumuz var bizim kağıt üzerinde. Bunları biz e, dijital ortamda nasıl takip edebiliriz, nasıl aktarabiliriz ve veri kaybını nasıl önleyebiliriz diye düşünerek bu projeye başlamıştık. Üniversitemizin e, B A P birimiyle e, bir proje e, sürecine başladık. E, o projenin desteğiyle de bir yazılım ortaya çıktı. Bu yazılım bizim e, hastalardan aldığımız tüm e, yazılı evrak, yani hastanın kendi getirdiği e, kağıt üzerindeki belgeler dahil bu online sisteme aktarılmasını sağlıyor.
Programı geliştirirken hasta mahremiyetine özen gösterdiklerine dikkat çeken Uçar, sistemin tüm sağlık sektöründe güvenle kullanılabileceğini dile getirdi.
Bu gibi online uygulamalardaki en önemli risk e, hasta mahremiyetidir. E, bu programda biz kesinlikle online sisteme hastanın adını, kimlik bilgisini girmiyoruz. Bu tamamen bir kod üzerinden yürüyor. Bu kodu hastanenin e, bilgi işleminin güvenlikli kısmında sakladığımızda e, o kodu sisteme her girişimizde hastayla ilgili bilgiler karşımıza geliyor. Dolayısıyla hasta mahremiyetini de e, baz alan bu sistem tüm sağlık sektöründe güvenle kullanılabilir. Dediğiniz gibi e, ileride özel sektöründe e, çok faydalanabileceği bir uygulama gibi gözüküyor.